Merhaba hanımlar. Bugün sizlere kuyumcu gözü adı verilen tekniği yapmayı göstereceğim. Geçenki videomda zürafa yapmayı göstermiştim. Başlarken yine hiçbir farkı yok. Aynı şekilde zürafa yapar gibi düğüm atıyoruz zürafamızın içinden geçip. Daha sonra yanındaki zürafaya geliyoruz. Buraya aynı şekilde bir zürafa yapıyoruz. Hiçbir farkı yok. Bunu da düğümlüyoruz. Daha sonra tekrar üzerinde oluşan zürafaya gelip bakın buradan şuradaki ipi alıp düğümlü olan ipi üzerinden geçiriyoruz iğnenin. Daha sonra altta kalan diğer ipi de iğnenin üzerinden doluyoruz tekrar. Hiçbir fark yok. Çekiyoruz ve burada bir kutucuk oluşmuş oluyor. Bu kutucuğun şu üzerindeki ipi de yanındaki zürafaya indiriyoruz. Hiçbir fark yok. Bakın. Hepsi bu kadar. Tekrar yapalım. İlk önce yanındaki zürafaya batıyoruz. Bakın. Burada bir tane daha zürafa yapmış olduk aslında. Bu zürafaya şu şekilde iğnemizi koyuyoruz. İlk önce düğümlü olan ipimizin ucunu alıp soldan geçiriyoruz. İğnenin üzerinden sol bir şekilde. Altındaki iğnenin ucundaki ipi de sağ taraftan dolayıp geçiriyoruz ve bu şekilde düğüm yapıyoruz. Bu düğümlü ipimizi de yanındaki zürafaya indiriyoruz tekrar. Ve bu şekilde zürafamız, daha doğrusu kuyumcu gözümüz oluşmuş oluyor. Son bir kere daha yapalım. Tekrar zürafanın içine geliyoruz ve bir düğüm atıyoruz. İlk önce sağa doğru. Bir zürafa oluştu. Burada bir boşluk var. Bu boşluğa tekrar geliyoruz. Geldikten sonra buradaki ipimizi sola doğru atıyoruz. İlk önce sol taraftan döndürüyoruz. İğnenin üzerinden daha sonra aşağıdaki ipimizi alıyoruz. Bu şekilde sağ tarafa doğru, kendimize doğru dolayıp çekiyoruz. Sonra tekrar buradaki ipi buradan aşağıdaki zürafaya getirip tekrar düğüm oluşturuyoruz. Hepsi bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler hanımlar.